Aşama aşama kulak çizimi. Neden e, kulak çizimlerini paylaşıyorum? Şu an figür, portre çizimi eğitimi alıyorum. Dolayısıyla ilk etapta e, temel yüz çalışmasına başlamadan önce ilk etapta e, insan uzuvları, kulak, göz, dudak, e, sonra işte e, kafanın açıları, bunları çiziyor olacağız. Bunları e, adım adım yaptığım için burada da paylaşıyorum. Şimdi ilk etapta şöyle bir e, bütünsel anlamda bir kulağı oturtuyorum. Oturttuktan sonra e, derinlik kazandırmak istediğim yerlere koyu tonlamayla giriyorum. Şöyle bu kulağın iç kısmı, yani bunu tamamen e, tonlama yaptıktan sonra e, aydınlık kısmını kulağın e, hamur silgiyle ön plana çıkartıyorum. Bunu sonradan zaten çiziyor olacağım. E, bu ikinci adım henüz tamamlanmamış çizim. Bu artık tamamlanmış. Bakın burada kulakların açıları var. Yani bu tam açı, yani tam olarak kulağı gördüğümüz bu yandan, bu yine e, tam olarak gördüğümüz bir açı. Burada da yine e, birazcık daha böyle e, kafanın e, açısı farklı bir yönde. Ona göre <coughs> kulağın çizimi yapılıyor. E, ben gerçekten bu işi, yani çizim iş, işini, resmi e, çok seviyorum. Ya asıl mesleğim e, bu değil. Bu benim tamamen e, severek yaptığım bir şey. Hmm, yani sevdiğiniz şeyi nasıl anlarsınız? Yaptığınızda gerçekten o işin içerisinde mutlu bir şekilde kaybolursunuz. Zamanın aktığını e, fark edemezsiniz. E, sevmediğiniz şeyde de her dakika bir saate bakarsınız. Ben her dakika saate baktığım işleri artık yapmak istemiyorum. Çünkü hayat çok kısa. E, şimdi e, maalesef Türkiye'nin şöyle bir e, sorunu var. Büyük bir sorun. Resim e, genel anlamda basit, boş, boş geçilen ders gibi görülüyor. Dolayısıyla bu işi gerçekten yapmak isteyen insanlar belki kendilerini geç keşfediyorlar ya da keşfettiklerinde e, kimseden destek alamıyorlar. Ailesinden destek alamıyor. Oysa resim birçok şeyin temelini oluşturuyor. İşte